Spikerimiz Ahmet, kameramancımız da Murat İnce ile beraber size bu çekimi, daha doğrusu bu bizim köyü tanıtmaya çalışacağım. Ola ki en ufak bir hatamızda öncelikle baştan özür diliyorum. Çok zor şartlar altında bu çekimi yapıyoruz. İlk kez kamera karşısına geçip spikerlik yapma duygusuna tatlandırıyorum. Başta bu okulumuz köyün en doğusunda bulunan en uç noktasındaki okulu tanıtmaya tanıtmayla başlamaya karar verdik. Bu okul bin dokuz yüz tahminim göre seksen yedi seksen sekizlerde yapılmış ve benden önceki bir üst olan abilerim burada okumu, okumuş. Bunlardan bir önceki devre ise bizim yukarıdaki o köyde, Tabanözü köyü, Zaza ismiyle Pişklan'da eğitimlerini çok zor şartlar altında görmeye çalışıyorlardı. Bu beş, bu okul beş altı sıradan oluşup kapasite olarak yirmi beş otuz öğrenci alabilme kapasitesine sahip, ancak köyümüzde yoğun göç olayından sonra on iki on üç tane öğrencisi ancak kalabilmiş. Bunların beş altı tanesi bizim köyden, beş altı tanesi de aşağı olan Durmuşan köyünden gelerek burada eğitimini görmeye çalışıyorlar. Da okulumuzun ait e, tuvaletleri ve odun ambarına ait olan depolarıdır. Burada genelde bu tarafta e, bir tuvaletin bozuk olmasına rağmen bayağı köyün kendi çabasıyla yeniden faaliyete geçirmiş durumda. Son dönemde gördüğünüz gibi modern direkleri. Gördüğünüz olduğunuz bu saha tabii ki ilköğretim okuluna ait bir saha olup bu saha son iki bin bir yılında gördüğünüz gibi Murat Ağa tarafından özel olarak direkler dikilmiş ve köylerin adeta odak merkezi haline gelmiş. Bütün köyler gelip burada maç yapma zevkine erişiyorlar. Murat Ağa Stadyumu Murat Ağa'nın ilk icraatı diyebiliriz. Bundan önceki ağamız olan Şahabettin amca ağa, kendisi çok süper bir insan olup köye baya faydalı olmuştur. Çeşme gör, çekmiş olduğumuz caminin duvarını ve mezarlığı yapıp çok sevilen bir insan haline gelmiştir. Buna karşın Murat Ağa kendisine <laughs> rakip çıkıp ilk icraatı olarak gördüğünüz gibi Murat Ağa Stadyumu yaptırılmaya karar vermiş ve yapılış tarihi şu an silinmiş ama sıfır sekiz sıfır yedi iki bin bir olarak yapılmış. Kendisi Şahabettin amca vefat ettikten sonra kendisi bu son seçimlerde <laughs> ağalığını resmen ilan edip artık milletin <laughs> önüne çıkmasını bekliyoruz. Artık gelecek icraatların da gözlemcisiyiz. Bu kadar. Bu gördüğünüz dağ da bizim köyümüzle Püşkülan, yani Tabanözü köy arasındaki olan doğudaki sınırımız olarak geçiyor. Altında bizim tarlalar, onun üstünde ise Püşkülan'a ait tarlalar var. Şu dağın bir özelliği ise Ermeniler tarafından eskiden kilise üzerine artık kenarından mı üzerinden mi kilise yaptırılmış ve hatta şu altındaki tarlalar ise kilise tarlası olarak ismi tapularda geçmektedir. Ancak biz geçmişten böyle bir şey duyduğumuz için herhangi bir kiliseye ait bir e, tarihi eser bulamadık. Ama dediğim gibi tapularda bu tarlaların ismi bile kilise tarlası olarak geçtiği için tahminimiz gereği Ermeniler tarafından zamanında bu dağın üzerinde bir kilise yaptırılmıştır. Burası da gördüğünüz gibi köyün doğudaki doğudan görünüşüdür. İşte en son bahçeleri olan, sınırı olan ve okulun tarafı bölgesidir. Ya köyün içine doğru gittikçe bu bölgenin daha da genişleyeceğini görürüz. Şu anda gördüğünüz gibi karşıdaki ağaçlar bizim ağamıza ait. En son kendisi güzel bir görünüm olarak köye hizmet olarak sunmuştur.
Gel yemek yiyek ya.
Sağ ol teyze.
Sen de gel ha.
Sağ ol valla.
Vallahi gel, yemeğim hazırdır.
Valla daha yeni yemek yemişim. Sağ ol, var ol.
Gel gel gel. Gördüğünüz gibi bu da köyün çeşmesi. Bütün köy halkı bu çeşmeden su ihtiyacını karşılamaktadır. Ayrıca bu çeşme bin dokuz yüz elli dört tarihinde Eşref Tırla zamanında getirilmiş. Suyu az önce gördüğümüz, çektiğimiz kilise tarlasının bir altından kazıp oradan buraya getirilmektedir. Çeşmenin suyu çok güzel olup <laughs> herkese tavsiye ediyorum.
Bu da köyün camisi olup bin dokuz yüz seksen iki tarihinde yapılmış. Köy halkının kendi maddi durumlarına dayanarak ancak şu şekilde yapabilmiş. Şu gördüğünüz köşelerde sanırım sizin de tahmin ettiğiniz gibi çatlaklar var. Bu en son Bingöl depreminde olan çatlaklardır. Halk bunu da kendi gücüyle onarmaya çalışmışsa da gördüğünüz gibi camimiz oldukça eski bir haldedir. Caminin avlusu olan şu duvarlar bahsettiğim gibi Şahabettin Ağa tarafından yapılmış olup en büyük kampanyası olarak bu gösterilmektedir. Şu köşedeki ise caminin ihtiyacı olan tuvaletlerdir. Ee, söyleyebileceğim bu kadar. Şu anda gördüğünüz gibi burası da bizim damımız. Burası gördüğünüz gibi kavun tarlası. Karşıdaki arkadaşlar Selahattin amcaoğlu Mehmet, köyün çobanı. Bizim Elazığlılar sayesinde biraz dinlenme imkanı buluyor ama biz gittiğimiz zaman tekrar çobanlık mesleğine devam ediyor. Aşağıda da gördüğünüz gibi Keko amca geçiyor.
Bunun babasıyım işte. Bu bunun babasıdır ha. Yine getirmeye gidiyorum.
Bizim bir inek var, onu içeri getirmeye gidiyor. Şu anda burası köyün batı tarafı olan işte Zazaca Razon dediğimiz bölgedir. Ee, köyün mezarları hemen bitişiğimizde gördüğünüz gibi derenin öbür tarafında. Vallahi şu kadar şimdilik. Abi mi çekiyorsun? Şu anda köyün merkezinde bulunmaktayız. Köydeki en genel merkez buradır. Caminin önü. Ayrıyeten burada bulunan bütün artık elbise mi diyeyim, bulaşık mı diyeyim, gerekli olan yıkama yerleri burada yapılmaktadır. Şu anda gördüğünüz gibi çeşmede harıl harıl bir çalışma var. Bu çalışmanın artık göçün zamanı geldiğini bize belirliyor. Şu anda gördüğünüz gibi su kaynatılıyor. Çamaşırlar yıkanıyor, halılar yıkanıyor. E, duvarın, caminin avlusuna bulunan halıları görüyorsunuz. Bütün millet harıl harıl çalışıp bir an önce bu köyden <laughs> çekip gitmek istiyor. Bu sadece bir şaka. Okul zamanı geldiği için artık millet mecburen gidecek. Ee, gördüğün gibi yenge <laughs> gene bize bakıyor. Güzel bir çalışma var. <laughs> Güzel güzel. Ma sakin hoca. Akın can şuyum. Başka? Aa, Türkçe konuş.
Farklı ki Zazaki farklı.
Farklı ha.
Aynı yok.
Ama güzel bir çalışma var. Gel yakına.
Ben yakındayım, sen bak şuna.
Yakındasın ha.
Hmm.
<laughs> Çeşme çektin.
Ha.
Peki o şeyi de çek. O içinde ya. Ha. Burası da Ziyaettin amcanın kapısının önü. Gördüğünüz gibi burada da çok güzel bir çalışma var. Orası da Ziyaettin amcanın bostanı. Türkiye'deki ithalat ihracat işleriyle uğraştığı için bu tür bir bahçe yapmaya karar vermiş. Valla gördüğünüz gibi dün sermişler.
Gördüğünüz gibi bostanı.
Bunlar da artık temizlik işleriyle uğraşıp bunlar da yakında gidici. Yani iki üç gün içinde bunlar da gidiyorlar. Tamam, söyleyeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi burası bizim köyün ilköğretim okulu. Köyde tek ilköğretim okulu buradır. İşte bir tek sınıfhane bulunur. Tek sınıfhaneden oluşup içeride yedi sekiz tane sıra var. Öğrenci kapasitesi daha önce de dediğim gibi on beş yirmi arasıdır. Dikkat ettiğiniz gibi burada Durmuşlar köyü, yani Durmuşlar ilk, ilköğretim okulu yazıyor. Bunun sebebi ise bizim köy ana köy değil de mezre olup Durmuşlara bağlı olmasıdır. Burada her sene öğretmen ataması oluyor. Gelen pek memnun kalmayıp her sene gidiyor. Buranın sanırım on iki on üç tane öğrencisi var. Bunların beş altı tanesi bizden, beş altı tanesi de Durmuşan'dan oluşmaktadır. Bu okul köyümüzün şu anda doğusunda bulunmaktadır. Köyün merkezinden geçip buraya işte en son köyün doğusunda bulunan tek yapı buradır. Şu anda gördüğünüz gibi, ulan kim boş böyle şey izler be? Sen izlersin. Gördüğünüz gibi şu anda Murat Ağa Stadyumu'nun önündeyiz. Burası geçen sene Murat İnce tarafından yapılmış olup resmen aday, ağalığına adaylığı koyduğu sırada yaptığı ilk icraattan bir, bir tanesi de budur. Burası yapılış tarihi sıfır sekiz sıfır yedi iki bin bir olup silinmek, yazı silinmiş durumda şu an.
Saha geçen sene biraz küçük olup bu sene yine kendisinin çabasıyla biraz daha büyüterek daha güzel bir stadyuma çevirmiştir. Gördüğünüz gibi e, kale direkleri tamamen bir stad andırıp şeye geç lan, tamamen büyük bir stad andırıp gerçekten mükemmel bir stad diyebilecek kapasiteye gelmiştir. Büyük bir ihtimal artık bütün köylerin severek gelebileceği bir stad haline gelmiş olup bence köyleri içinde şu anda en güzel stat konumunda yerini almış durumda. Burası başla. Dediğim gibi Murat Ağa tarafından yapılmış. Kendisi Şahabettin amca ağalığı olduktan sonra kendisine karşı e, cephe alan ilk ağam, ilk ağa adayı olup gençlerin büyük bir desteğiyle ağalık derecesine kadar yükselmiştir. Bu stat da onun ilk icraatı olup devamını diliyoruz artık. Şahabettin amca ağamız öldükten sonra kesinlikle bütün halk tarafından veya bütün köy milleti tarafından ağa olarak çağrılan tek isim unvanını almış. Sanırım bunu icraatlarıyla artık hak etmeye başlamıştır. Stadı ise şu anda bizim köyün en doğusunda olup şu anda işte okulu çektiğimiz okulun böyle bir yüz metre gerisinde olup çok mükemmel bir yere yapılmıştır. Ee, gördüğünüz gibi dağın arka, e, köyün arka tarafında bulunan şu dağlıklar tamamen tarla olup köylüler tarafından ekilen ekili alanlar diyeyim artık buna, ekili alanlar olup çok verimli topraklardır. Ee, köyün bu tarafı ise Püşk çekiyor musun? Köyün e, artık diyeyim, kuzey tarafı ise Püşkülan'la yani Tabanözü'yle sınırımız olup ta şu tepelere kadar bize kadar girmişlerdir. Bu tepenin de <laughs> şu anda gördüğünüz bu taraf ise dediğim gibi Tabanözü'yle sınırımız olup yani artık kuzeyin en üst sınırı buradır. Şu dağ bu tarafı bizim olup arka tarafı Tabanözü'dür. Bu dağın bir özelliği var ki işte bu Ermeniler zamanında kilise Şu tepede artık ya da şunun arkasında bir yerlerde kilise olduğunu tahmin ediyoruz. Daha doğrusu öyle biliyoruz büyüklerden. Ki yani bu tarlanın tapudaki ismi de kilise tarlası olarak geçmektedir. Şu ana kadar yani kiliseye ait herhangi bir taş veya ne bileyim bir tarihi eser bulmuş değiliz. Ama yani gerçeği söylemek gerekirse doğru dürüst araştırmadık. Şu bir gerçek ki büyüklerimiz tarafından bir kilise olduğu bize aktarılmış durumda. Bizim şu tarlanın altında işte gördüğünüz gibi şu tarlanın en uç kısmında bizim çeşme suyu tarafından çeşme ambarı olarak kazıdığımız yerdir. Artık suyumuz oradan tamamen gelmektedir. Bu bunun altında ise köyün ikinci deresi olan artık Kılbirik Deresi olarak adlandırılıyor. Tamam. Şu anda bulunduğumuz mekan ağanın bahçesi olup köyün en güzel, artık en beğenilen bahçelerden bir tanesidir. Neyse. Köyün en güzel bahçesinde olup gördüğünüz gibi her tarafı yemyeşil. Bu bahçenin özelliği ise genelde en fazla erik ağacı bulunan bahçelerden bir tanesi, hatta tektir diyebiliriz. Gördüğünüz gibi yeşilliği bol olan bir bahçedir. Ee, artık ne diyeyim, gençlerin veya çocukların özellikle uğrak yerinden bir tanesi bu bahçedir. Boş zamanlarını genelde burada değerlendiriyorlar. Gençlerden iki tanesi gelmek üzere. Gelseniz olan kırılan. Vazgeçtiler. Şu anda ise amcamız olan Selahattin, süper amcamız olan Selahattin amcanın damına giriyoruz. Evine gitmek üzereyiz. Şu anda gördüğünüz gibi kendisi de kapının önünde. Kendisiyle ufak bir röportaj yapacağız. Dur bakalım bu isteğimizi kabul edecek. Valla gördüğünüz mü, daha doğrusu bu çatıyı, bu tuvalet banyoyu geçen sene köyün kovboyu olan Mehmet tarafından yapılmıştır. Çok güzel olur. Devamlı gelmesini bekliyoruz. Gel bakalım. Gel içeri gidelim şimdi.
Yusuf Mimyo.
Şu anda Manike Apsılha.
Yusuf Kıcık.
<laughs>
Yusuf Mimyo. Yusuf Vare Babirho. Keke Babirho. Yusuf Kıcık, Yusuf Mimyo. Yusuf Miroğlu.
Yusuf kom, Yusuf Laj Mehmet.
Yusuf Miroğlu. Yusuf Miroğlu.
<laughs> Çek çek bye.
Yusuf Miroğlu babanı. Yusuf Miroğlu. Yusuf Miroğlu. Yusuf. Yusuf Kıcık.
Tiya ma mücaver da ma ome kap Selahattin tiya ene wede yo zimiston sabah tiya ra lingan xo derken ma ome cey pira ise yani cey per xo ker xo verar se beyefendi nişre apan laş komu?
Tölmün o Laz Mehmet o.
Laj Mehmet name çiyo?
Nami Yusuf Miroğlu.
Miroğlu.
Hı.
Miroğlu ra tu name Yusuf napa.
Eh, aynı Miro asker mi napa?
Ha. Aski.
Ha.
Yollo pan.
Ha. Oh, hey.
Ah.
Oh, hey miço. Misken. Ha. Hey baba kamimiyo. Hen vindeno, hen keyf keno. Ha.
Zaf akıllı yani.
Eyla. İsim mimiyo. İsmi kıcık.
Şiyo kom.
Hı.
Yılmaz Bey. Mehmet tiya niyo herhalde tahmin kına.
İsmi Baram.
Tiyaz öz praysa o tifingi o herhalde zaman haşfi bir düşmanı düşmanı kullanmış geldin.
Halavi Gulnaz est.
Ama Gulnaz bine car kartal amin ne yapıyor teni.
Gulnaz zey comiyerda maşallah.
İsmi kıcık.
<laughs> Yusuf.
Gulnaz. Gulnaz Şirin ana, Şirin ana. Tuya Şirin ana damaçı ya.
Ee,
Aynen ya, Şirin ana. İsim mimiyo. Uya var var. Çara ben huzniken. Kan akıl kan mimiyo baba baba.
ya aynı şiyo pixwe.
Kurban olayım.
<laughs> Fazla.
Bir gez
Valla valla pi gec ama ma bon şiyo may xo şiyo kom.
Bir gez. Ana ağa ağa ana ağa ke ma khayni mire min ha. La Yusuf mire min mire min kurban olayım bu. Ana hatta sonra sıra ben onu gel. Baba mı küçük Yusuf'u varı babir ho.
Akıllı benden belli o.
Ciğer babir ho.
Ben ne diyeyim?
Evet tamam.
Şu anda gene Selahattin amcanın damında bulunup kendisiyle ayrıldıktan sonra yanında <laughs> çok sevdiğimiz kızı var.
Şirin ana. <laughs>
Şi- lakabı Şirin Ana'dır. Sebebi ise sanırım silah mı sıkıyorsun? <laughs> Çok güzel silah sıkıyor.
Daha bu sabah bile sıktım.
İyi atıcıdır.
Daha bu sabah sıkmış. Ee, durumlar nasıl? <laughs> Günler
İyidir vallahi, geçiyor işte.
geçiyor.
Köy hali nasıl gidiyor?
Vallahi hiç güzel değil, hiç iyi değil. Her hep çalışıyoruz.
Hep çalışıyorsun.
E ne güzel işte. Allah insanı neye yaratmış?
<laughs>
Çalışmaya gelmediniz mi bu dünyaya?
Çalışacağız.
Hmm.
Evet utanıyor. Bizim bildiğimiz Şirin Ana utanmıyor. Bu çok utanıyor.
<laughs> Yok ya, görüyorsunuz.
Şirin ana.
Evet.
Bu ne işe yarıyor? Bu nedir? Bura?
Burada ekmek yapıyoruz. Şimdi az sonra noşilken mafacın taş ekmeği pişireceğiz.
Ekmek yok. <laughs>
Murat Ağa'yı davet edeceğiz bizim eve.
İşte bu.
Teşekkür ederim.
Evet.
Rica ederim. Sağ olun. Ve
Ee, bu köy halkı ne zaman gidiyor Elazığ'a ya? Yalnız kalıyorsunuz burada.
Birkaç gün sonra hepsi gidiyor.
Karşı.
Sadece üç ev kalıyor. Kimse kalmıyor.
İş yapalım. İyi geçiniyor musunuz bari işe?
Yok. Her birisi bir yerde.
Yok. Bir yerde ha.
Kimse gelip gitmiyor.
Hmm. Ee, son isteğiniz var mı?
Bu kadar yeter.
<laughs>
<laughs>
e, izleyenlere bir şey söyle.
İzleyenlere bir el salla o zaman.
İyi
El
Bu kadar yeter.
günler.
O aklımıza başa bir
sallıyorum. Selam.